dört kardeşler. 22 yaşındaydı. 3 yıldır madende çalışıyordu. Bekardı kendisi ve ne yazık ki dün akşamki maden kazasında şehit oldu. Hayatını kaybetti. Naaşı çıkarıldı ve şu sırada da Makaracı köyünde cenaze namazı kılınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yine bakanların katılımıyla beraber ve şu sırada da cenaze namazı için bir hazırlık yapıldı. Bu namazın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan şehidimizin, maden şehidimizin ailesine bir taziye ziyaretinde bulunacak. Yaraların sarılması için bundan sonraki süreçte atılacak adımları değerlendirecek. Şu anda da Diyanet İşleri Başkanı Ali baş bu namazı kıldıracak. Allah için namaza. Allah için namaza. Resulullah için salavata. meyit için duaya. Uyun hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. الله أكبر <applause> الله أكبر الله <سؤالك> <يوش> <pues> <سؤالك> اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله Ruhi için el Fatiha. <gülüyor> Bismillahirrahmanirrahim. <gülüyor> Muhterem kardeşlerim, aziz cemaati Müslüman. Şu anda musallada bulunan ve dün maden ocağı, kömür ocağı kazasında rahmeti rahmana kavuşan Rahman Özçelik kardeşimizin cenaze namazını hep birlikte eda ettik. Allah kabul eylesin. Rabbim cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Mekanı cennet olsun. Makamı ali olsun inşallah. Göçük altında, enkazda kalan Müslüman kulların bu sebeple vefat etmiş olanlarına fıkhi olarak biz hükmen şehit diyoruz. İnşallah Rahman kardeşimiz bu mertebeye ulaşan, şehitlik mertebesine ulaşan kardeşlerimizden olur. Rabbim bu şekildeki talebimizi, duamızı kabul buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim. Vefat eden insanlarımızın ardından helalleşmek, tezkiyeleşmek Müslümanların Müslüman üzerindeki haklarından birisidir. Rahman Özçelik kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Evet. Müslüman mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Şahitlik eder misiniz? Evet. Şahitlik eder misiniz? Evet. Şahitlik eder misiniz? Evet. Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Evet. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Bizler de ahirete göçüp musallaya geldiğimizde ardımızdan nice kardeşlerimizi hüsnü şehadette bulunmayı ve haklarını helal etmeyi bizlere de nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımız aramızda. Duygularını almak için ben mikrofonu kendisine arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, beyefendiler, hanımefendiler. Estaizu bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thümme ileyna turca'un. Sadakallahul azim. Şu anda musallada bulunan Rahman kardeşimizi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbimize hamdolsun ki kendileri inşallah şehadet makamına ulaşmak suretiyle Rabbimizin sevgili Habibine komşu oluyorlar. Tabii bu işin bir güzel yanı daha var. O da tüm aile, gerek eş, gerek baba, anne hepsi kendileriyle inşallah haşr cem olacaklar. Bizim de temennimiz Ya Rab bizleri sevgili Habibinin Livayül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında buluştur. Amen. Ve inşallah o izde yürümeyi de bizlere nasip eyle. Rabbim yar yardımcımız olsun. Tabii Rabbime hamd ediyorum. Yani dün akşamdan bu yana 24 saati bulmadan neticeye varmış olmamız bizleri bu noktada rahatlattı. Çünkü Somada biliyorsunuz çok uzun sürdü. Ama burada 24 saati bile bulmadan 41 şehidimize hamdolsun ulaştık. <laughs> Tabi yaralılarımız var. Onların takipçisiyiz. Ama bir şey daha söyleyeyim inşallah. Bütün kardeşlerimizin aileleri bizlere mirastır. Ve bu miraslara bizler devlet olarak sahip çıkacağız. Ve kuyu başında da ifade ettiğim gibi gerek devlet olarak gerek bakanlık olarak bakanlıklar olarak hepimizin belli destekleri olacak. Bir de bizim yasal olarak vermemiz gereken destekleri de bu süreç içerisinde vereceğiz ve emanetlere de sahip çıkacağız tekrar tüm aileye Allah'tan sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Mekanı cennet olsun. El Fatiha.